Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar, yine çok güzel bir doğanın içindeyim ve bu güzel anı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gelin hep beraber bu güzel anları ve bu güzel atmosferi yaşayalım. Bakın doğada bizi neler bekliyor, nelerle karşılaşacağız. Şimdi bunu hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Ve yemyeşil bir doğanın içine geldik arkadaşlar. Müthiş güzel. Sular şırıl şırıl akıyor ve yürümeye devam edeceğiz şimdi. Gerçekten de çok güzel bir yerdeyiz. Şöyle kayaların arasından şırıl şırıl akan sularımız var arkadaşlar. Gerçekten de doğa harikası, doğanın ta kendisi ve anlatılmaz güzel bir yer. Tadını çıkarmak istiyorsanız gelip burada böyle güzelce yüzebilirsiniz. Bakın nerede? Giriyorsunuz arkadaşlar suyun içine, buz gibi. Ben şimdi buradan böyle geçeceğim. Hatta şuraya bir basayım şöyle ayağımla. Evet. Balıklar var arkadaşlar. Küçük küçük balıklar var. Çok güzel. Ve burada yürüyorsunuz. Ben birazcık bu güzel doğayı keşfettim. Beraberce görelim, izleyelim dedim. Bakın nasıl bir yer olduğunu görmek isterseniz de böyle çok güzel bir yer. Çınar ağaçlarının içinde, çam ağaçlarının içinde harika bir yer. Bakın şurada da güzel bir balık var. Görüyor musunuz? Bir tane değil, bir sürü var. Bu balıklar arkadaşlar doğal döngünün neyi biliyor musunuz? Ana etkeni. Bunlar olmazsa olmaz. İyi ki varlar. Gerçekten görüyor musunuz? Ayağımın altında hemen yüzmeye devam ediyorlar. Şimdi bunlarla beraber biz devam edelim. Bu güzel doğanın tadını çıkarmaya. Şöyle bakar mısınız? Evet. Bakın. Çok güzel. Ve çınar ağaçlarının verdiği ve çam ağaçlarının verdiği, özellikle çınar ağaçlarının verdiği bir huzur var arkadaşlar. Tarifsiz güzel. Bu güzel anı da sizlerle paylaşmak gerçekten de benim için mutluluk. Çünkü sizlerle beraber biz çok güzel bir aile olduk arkadaşlar. Bakın. Bu sular buradan sessiz sedasız akıp giderken şurada çok güzel bir şelale oluşturuyor. Kuşların sesleri geliyordur ara ara. Suların sesi geliyordur. Ama gerçekten de tarif edilemeyecek kadar güzel bir yer. Çünkü doğanın kendisi apayrı bir güzelliğe sahip. Size şimdi bir mucizeden bahsedeceğim, göstereceğim. Bakın görüyor musunuz ağacı? Nasıl bitmiş? Şimdi ağacın kökü Oradan çıkmış arkadaşlar kayanın ucundan. Bu ileriye doğru gelmiş ve ileriye gelen ucun uç kısmından sonra tekrardan oradan bir ağaç yeşermiş ve doğa kendini yenilemiş. Şuradakileri hiç tarif etmiyorum, anlatmıyorum bile. Kayaların arasından çıkan güzel güzel ağaçlar. Arkadaşlar, devasa güzel kayalar var ve doğa kendini burada yeniliyor. Müthiş güzel. Şöyle güzel şelalemiz de var. Onu da izleyelim. Çok güzel. Sularımız müthiş güzel arkadaşlar ya. Bakın beraberce. Görüyor musunuz? Akıp gidiyor. Çok güzel. Şurada ve şurada yüzebilirsiniz arkadaşlar. Güzel. Tarif edilemeyecek, anlatılamayacak kadar güzel. Doğada olduğum için arkadaşlar ben size ne kadar da söz, laf, kelime, aklınıza gelebilecek ne gelirse gelsin arkadaşlar anlatsam da az geliyor. Çünkü anlatılamayacak kadar güzel doğamız var. Ve bu güzel doğamızın da lütfen kıymetini bilelim. Sizler de böyle güzel doğalarda, böyle güzel manzaralı, huzur dolu yerlerde güzel güzel vakitler geçirin arkadaşlar. Hepinize keyifli, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, aşkla kalın, Deniz Yıldızı'nda kalın.